Efendim lütfen kendi bakın böyle olmuyor değerli milletvekilleri. Karşılıklı birbirimize laf atarsak burada sağlıklı bir çalışma ortamı bulamayız. Hatip konuştu, indi. Şimdi diğer hatip konuşacak. Lütfen Sayın Hatip'i saygıyla dinleyelim. Sayın Emre buyurun, süreyi yeniden başlatalım.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün Anadolu Ajansı bir haber geçti. Bu habere göre Türkiye Cumhuriyeti Prag Büyükelçiliğine Metin Feyzioğlu, Lefkoşa Büyükelçiliğine de Yasin Ekrem Serim'in atanacağı bilgisi kendileriyle paylaşılmış. Değerli arkadaşlarım, bir defa şunu hatırlatmak istiyorum. Bakınız, geçtiğimiz hafta yirmi Temmuz günü Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci ellinci yıl dönümünde bütün milletimiz olarak, bütün partileri temsil eden, pardon, bütün vatandaşlarımızı temsil eden partilerin e, yönetimleri olarak Kıbrıs'ta çok önemli toplantılar oldu. Oraya katılım gerçekleşti. Ve Genel Başkanımız da o toplantılarda başından itibaren bulundu. Genel Başkanımızı havalimanında ve heyetimizi karşılamayan, bırakınız karşılamayı, şahsen karşılamayı, Büyükelçiliğimizde görevli memurlardan birisini oraya ısrarla göndermeyen kişi, Sayın Metin Feyzioğlu, sanki ödüllendirilir gibi başka bir başkente, önemli bir başkente büyükelçi olarak atanıyor. Yine aynı şekilde, yine aynı şekilde şu anda Dışişleri Bakan Yardımcılığı görevini yürütmekte olan Sayın Yasin Ekrem Serim de onun yerine Lefkoşa'ya büyükelçi olarak, Kıbrıs'a büyükelçi olarak atanıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, biz bu Yasin Ekrem Serim'le ilgili defalarca gerek bu kürsüde gerek komisyon toplantılarında konuştuk. Yazılı soru önergeleri verdik. Dışişleri Bakanlığımız bizim sağ olsunlar soru önergelerimizi yanıtlarlar genel olarak. Ama benim defaten verdiğim sorular Yasin Ekrem Serim'le ilgili yanıtlanmadı. Niye bunu söylüyorum? Yasin Ekrem Serim'in Kıbrıs'ta organize suç örgütü lideri olan Halil Falyalı'yla ortaklığı bulunduğu gazetelerde çarşaf çarşaf yazıldı. Biz bunu kendisine söyledik. Uzun süre yanıt vermedi. Sonunda mecbur kaldı. Avukatı bir yazılı açıklama yaptı. Orada diyor ki ben ortak değilim. Şirket, şirket hissesini bana gayrimenkul alımı karşılığında devretti. Ya benim bildiğim şirket hissesi verilmez gayrimenkul alımı ya da satımında. Para verilir kardeşim. Şimdi yüzde on kendisi, yüzde on biraderi bu şirketin ortağı. Bununla ilgili yapılan haberler Hakkında açtığı davalar var bu kişinin. Yine belirtmek istiyorum. Bakın nasıl bir büyükelçimiz olacak Kıbrıs'ta, bunu bir düşünün. Hakkında haberler yapan gazetecileri korkutmak için onlara yüz binlerce liralık davalar açan bir büyükelçimiz olacak. Hakkında konuşan milletvekillerini belki hakkında konuşmazlar diye düşünerek mahkemeye veren, onlardan tazminat isteyen bir büyükelçimiz olacak. Bu milletvekilleri arasında bizim genel başkanımız da var arkadaşlar. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel, Genel Başkanımıza da bu kişinin açtığı dava var ve hatırlatmak istiyorum, bu davayı kaybetti. Bu davayı kaybetti büyükelçi olarak görevlendireceğiniz kişi. İYİ Parti'nin grup başkan vekili Sayın Çömez var, ben Deniz varım. Birçok arkadaşımıza açtığı davalar var. Yapılan haberlere koydurduğu erişim yasakları var. Yani elinizi vicdanınıza koyun. Daha, daha bir hafta önce Kıbrıs'ta bütün siyasi partiler bir araya gelecekler. Bütün dünyaya, bütün dünyaya bir mesaj verecekler. Biz Kıbrıs davasının arkasındayız. Biz Kıbrıs Türk'ünün yanındayız diyecekler. Sizin buna verdiğiniz karşılık ise, sizin buna verdiğiniz karşılık ise bu olacak değerli arkadaşlar. Bunu içinize sindirebiliyor musunuz Allah aşkına? Bakın bizim bir Kıbrıs davamız var. Milletimizin bir Kıbrıs davası var. Ama anlıyoruz ki sizin davanız da bizim davamız farklı şeyler. Sizin davanız şaibeli arkadaşlarınıza makam koltuk bulma davası maalesef değerli arkadaşlar. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu konuyla ilgili söyleyecek çok şeyim var. Ama bir önem, çok önem verdiğim konu daha bulunduğu için bu kadarını söylemekle yetineceğim. Dün Sayın Tuğrul Türkeş'in, AK Parti Ankara Milletvekili, eski Başbakan Yardımcısı, bizim de Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'nde Türk grubumuzun başkanı. Ben de o grubun bir üyesiyim. Sayın Türkeş'in dün bir sosyal medya paylaşımı oldu. Çok önemli, çok çarpıcı bir paylaşım. Tabii ben başlangıçta yine şunu da söylemek isterim. Sayın Türkeş'e gerçekten bir muhalefet milletvekili olarak çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisini takdir ediyorum. Yaptığı bütün adımların bu konuyla ilgili çok yerinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten Avrupa Konseyi'nde Türkiye çok zor durumdadır maalesef. Çok kötü durumdadır. Kurucusu olduğu Almanya gibi, Avusturya gibi ülkelerden bile daha önce üyesi olduğu Avrupa Konseyi'nde bugün Türkiye denetim sürecindedir. Türkiye'ye ilişkin hangi yaptırımların devreye sokulacağı tartışması yürümektedir. Bu şartlar içerisinde Türkiye'yi rahatlatmaya çalışan bir gayretin içerisinde bulunuyor Sayın Türkeş. Bu nedenle kendisini takdir ettiğimi burada huzurlarınızda söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, dünkü paylaşımında Sayın Türkeş'in çok önemli hususlar olmakla birlikte iki konuyu dikkatinize sunmak istiyorum. Birisi şudur.
Kendisinin Adalet Bakanlığı'na Sayın Kavala'yı ve Kavala ile birlikte aynı davadan ceza almış olan arkadaşlarımızı ziyaret etmek için yaptığı başvurunun sümen altı edildiğini o paylaşımında gündeme getirdi. Bugün öğrendik ki bugün kendisine sözlü olarak bir karşılık verilmiş ve ziyaret izni verileceği belirtilmiş. Ama ben de birçok defa cezaevlerinde e, ziyaretler yapmış bir arkadaşınız olarak biliyorum ki, yakından biliyorum ki bütün bu başvurular aynı gün, neredeyse aynı gün sonuçlandırılırlar. Sayın Türkeş'in başvurusunun bu şekilde zamana yayılmış olmasını, sümen altı edilmiş olmasını ben de çok yadırgadım. Bir önemli konuda yine Sayın Türkeş'in paylaşımında şuydu, bunu da yine dikkatinize sunmak istiyorum. Adalet Bakanlığı'na yapılan yeniden yargılama amaçlı e, müracaatlarla ilgili Sayın Bakan'ın açıklamasının e, yerinde olmadığını, bunun doğru olmadığını da söyledi. Bu da son derece doğru bir çıkıştı Sayın Türkeş'in yaptı. Peki, e, bunları niçin gündeme getirdim? Değerli arkadaşlarım bakın. Avrupa Konseyi, başlangıçta da söyledim. Aramızda çok değerli Dışişleri Bakanlığı temsilden gelmiş e, diplomat arkadaşlarımız da var. Onlar da çok iyi bilirler ki uluslararası planda Avrupa'da insan haklarını, hukukun üstünlüğünü, demokrasiyi uluslararası sözleşmeler yoluyla garanti altına almış, alma azminde olan bir uluslararası örgüttür. Ve Türkiye'nin bu örgütten çıkarılmak isteniyor olması ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını Türkiye uygulamadığı için bir takım yaptırımların Türkiye'nin önüne konulacak olması çok acı, çok dramatik bir manzaradır. Bunun geri dönülemez sonuçları olabilir Türkiye açısından. Bakın, biz Avrupa Birliği'nin üyesi değiliz maalesef. Ama Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi biliyorsunuz birçok örnekte, birçok konuda Avrupa Birliği'ni arkalarına alarak Türkiye'nin karşısına birçok konuyla ilgili çıkmaktadır. Avrupa Konseyi'nden Türkiye'nin çıkarılması ya da dışlanması durumunda yine aynı şekilde, emin olunuz, yine aynı şekilde Türkiye'ye karşı bu meseleler özel olarak kullanılacaktır. Ve tabii ki Türkiye'nin bir defa Avrupa Konseyi'nden çıkması durumunda bir daha da geri dönüşü pek mümkün olmayacaktır. Ama en kötüsü tabii, en kötüsü bu olayın maalesef Türkiye'de hukuk, demokrasi, insan hakları alanında çok kötü bir noktada olduğumuzun uluslararası planda tescillenmesi olacağını, Türkiye'de insan hakları namına, hukuk namına, demokrasi namına bir şeyin kalmadığının uluslararası planda tescil edilmesi anlamına geleceğini belirtmek istiyorum. O bakımdan Kavala davasının e, uygulanması ve bu kapsamda Kavala'nın serbest bırakılması Türkiye açısından çok önemli, çok kritik bir husustur. Değerli arkadaşlarım, Yine şunu da eklemek istiyorum. iki bin on dokuz yılında almıştır Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Kavala kararını ve hala bu karar uygulanmamıştır. iki bin yirmi iki yılında Bakanlar Komitesi, Avrupa Konseyi'nin Bakanlar Komitesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne sormuştur. Sizin kararınız uygulandı mı diye. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bir karar daha almıştır ve hayır, benim kararımı Türkiye Cumhuriyeti uygulamadı demiştir bu kararıyla. Ayrıca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi on sekizinci maddeden, yani, yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on sekizinci maddesinden bir ihlal ka-, kararı verdiği için bu Avrupa Ko-, Konseyi'nin tarihinde çok da örneği bulunmayan bir olaydır. Tek örneği Azerbaycan'dan Ilgar Mammadov isimli bir kişinin tutukluluğuyla ilgiliydi. Azerbaycan da zaten bu kişiyi saldığı için bu sorun çözülmüştü. Özetle on sekizinci maddeden ihlal verildiği için bu çok özel bir durumdur ve Türkiye'nin maalesef Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı budur. Siyasi amaçlarla Kavala'yı cezaevinde bulundurduğuna, tuttuğuna hükmetmiştir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Ayrıca yine bu kapsamda bu örtülü amacın, Kavala'yı cezaevinde tutmaktaki örtülü amacın Türkiye'de insan hakları alanında çalışan kişileri, kurumları, aktivistleri caydırmak, korkutmak, sindirmek olduğunu da karar, olduğu kararını da yine bu bahsettiğim iki bin on dokuzdaki kararında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi vermiştir. Değerli arkadaşlarım,
Sayın Emre, lütfen tamamlayın.
değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin bu durumu hak etmediğini biliyorum. Sizin döneminizde, döneminizde de Avrupa Konseyi ile ilgili geçmişte önemli adımlar atılmıştır. Bunu da sizler de biliyorsunuz. Abdullah Gül de, Tayyip Erdoğan da Strasbourg'a gitmiştir. Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi önemli konuşmalar yapmışlardır. Elinizi vicdanınıza koymanızı istirham ediyorum. Ve yine şunu da söylemek istiyorum. Kavala Türkiye'de birileri tarafından bir kurban olarak seçilmiştir. Temel amaçları Türkiye'yi Avrupa'dan, Avrupa kurumlarından tamamen kopartmaktır. Çünkü biliyorlar ki Kavala Avrupa'da tanınan bir insan, dünyada tanınan bir insan. Siyasetçiler tanıyor, akademisyenler tanıyor, sivil toplumcular tanıyor. Böyle bir kişinin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası da çarptırılmış olması hiçbir delil olmadan dünyadan şöyle anlaşılıyor arkadaşlar. Türkiye'de hukuk bitmiş, demokrasi bitmiş diye anlaşılıyor. Türkiye'ye bu kötülüğü yapmayın. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarının uygulanması hükümetin sorumluluğudur. Bu sorumluluğu
Sayın Emre, teşekkür ediyorum. Şahsı adına Eskişehir Milletvekili Utku Çakırözer'e söz veriyorum. Sayın Çakırözer, buyurun.